Merak eden vardı diye düşünüyorum ve gerçek yüzüm. İşte o komedyen çocuk. Evet. Skype fotoğraf. De git lan bir. Neyse.
yedi yaş üzeri bu videoyu izlemesin.
O dövdüğüm çocuk işte, bu kendi çapında konuşuyor.
Şiddet, korku, dayak. yedi yaş üzeri izlemesin. Örnek olarak bu çocuğu örnek alabilirler. Söyleyeyim. Çünkü bu çocuk dövüyor. Çocuk olarak kendisi.
Yavaş ve sakince. Taktiğim bu. En sonunda yakalarım. Genellikle böyle olur. Evet, en sonunda genellikle yakalarım. Fazla koşamaz çünkü. Evet, kendimi savunurum.
Haydi birne, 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 birne.
Evet, genellikle yakalarım dedim. Şimdi onu yakalarım. Madem istiyorsun bunu, sen istedin.
Büklüm büklüm yollarında.
Evet, bu benim için güzel bir video. Tuzak nasıl hazırlanır? Şimdi, kırbaç olarak ben genellikle bunu kullanıyorum. Böyle. Vurdum. Evet. Üstünde deneyebilirim şimdi. Neyse, neyse tuzak nasıl hazırlanır? Önce bunu koyarsın bak. Şimdi size özel. Elinizde bu yoksa bunun gibi küçük bir şey küçük bir şey olabilir. Düşüyordu. Bunu kapattınız. Bir yastık koymak zorundasınız. Dur. Görmeniz için getirelim. Heh. Hatta şöyle biraz da indireyim de görün. Evet, kapıyı görüyorsunuz. Evet. Bunu buraya bir tane yastık koyuyorsunuz. Engelli. Neyse.
Engellerin Hamdi abi gelmiş, içmiş, içmiş.
Sonra bakın. Bir tane bu.
Alper çağırmış, çağırmış.
Bunu alıyorsunuz. Aldınız ya.
O da içmiş sekiz tane.
Aldınız ya. Diye fake atıyorsunuz. Bunlar hepsi fake.
<laughs> O da içmiş sekiz tane. Ne, ne, ne.
Evet.
O da içivermiş.
Bu tuzağın işe Elinde sonunda göreceksiniz.
Sekiz tane.
Hemen.
O da içmiş, içmiş.
Bu geçişini zorlaştırma amaçlı bunları buraya koyuyorum.
Sekiz.
Na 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 na.
Tutma lan kapıyı. Hamdi abim gelmiş, beni de yemiş. Hamdi abim gelmiş, beni de yemiş. Hamdi abim ne gelmiş, ne gelmiş, ne gelmiş. Aa! Şiddet korku, şiddet korku.
Ver o kırbacı. O kırbacı ver, daha fazla ver.
Aa, parmağım. Aa, Alper, Alper abi, Alper abi.
Ver lan. Kırbacı ver.
Alper abi, üstümden kalk öyle.
Şu kırbacı ver, döveceğim şimdi seni.
<laughs> Alper abi.
Bıraksana.
Alper abi.
Bak vuracağım kafana.
Alper abi.
Bırak şunu. Bırak.
Bir bak, bacağını çek bırakayım lütfen.
Bırak şunu.
Aa, kafam.
Şimdi kırbaç nasıl vurulur?
Aa. Aa! Aa! İmdat!
Çık git lan bu sokaktan.
Yedi yaş üzeri korku.
Evet.
Yedi yaş üzeri.
Evet, gördüğünüz gibi. Gel lan buraya.
Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa değil mi? Hadi gel.
Şimdi görecek.
Gel.
Her zaman fazladan ağırlık koymayı unutmuyorsunuz. Şu yastık.
Motherfucker.
Anlıyor musunuz? Bu yastığı ya buraya koymak ya da şu çocuğun kafasına fırlatmak için kullanılıyor.
Aa,
Evet.
Ma.
Bana boşuna Sniper Alper demiyorlar. Bak, bu ağırlıklar.
Abisin.
Fake.
Ama senden dayak yemem. Kaleci Efe topu tutmak için hazırlanıyor. Hazırlanıyor.
Neyse.
Ünlü ben bu rezalet görmedim ulan ben. Senin gibi bir rezalete hayatımda görmedim ben. Senin gibi içmez bir çocuğu.
E, yaşınız artı on sekizden küçükse bu videoyu şimdiden kapatın. Yoksa abi niye sonra böyle oluyor demeyin. Sonra anneniz babanız velinizi çağırmayın sonra.
Bak yedi yaş. Yedi yaş üzeri diyorum da size. Şiddet, korku.
Evet. Şimdi bunu babaanneme söylüyorum. Bakın.
Ya babaanne.
Şimdi bakın bir hareket. Bir hareket. Babaannemin evindeyiz. Şimdi bunu babaanneme söyleyeceğim. Çok az. Hiçbir hareket kalmayacak. Hemen iki saniye bile sürmeyecek bunu babaanneme söylemem. İşte bunların hepsi fake. Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Bunların hepsi fake. Ben sen yaptı şu an bak. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun? Bunu.
Fake.
Vurma. Vurursan döverim. <laughs> Diyor bak. Diyor. Evet. Şimdi sizi şöyle iki saniye koyuyorum. Vay vay vay, karşı çıkmalar falan karşına. Ne yap? Yapma.
Şiddet, korku, fight.
Bana karşı çıkanın son hali böyle oluyor işte.
Evet, böyle oluyor. <laughs>
Son hali böyle. Bundan başka oluyor. Neyse. Bir de hep ağzını burnunu kırarım.
Sen kim benim ağzımı burnunu vuruyor?
Evet. İşte. Bak abonelikten falan çıkarsanız <laughs> bu hareket. Bak bir hala vur. Bir hala. Anlıyor musunuz? Genellikle eti.
Ben bırak tamam bırak.
<laughs> Bak. Evet. Genellikle böyle olur. Bu yan etkisi. Lan. Bir bırak. <laughs> Bırakmayacak mısın? İşte bu yan etkisi. Sonra ben kafasına tutarım böyle. Sakince otur. Evet. Hiçbir hareket almaz. Pozisyon bu. Öyle. Görmeme ihtimalinize karşı da göstereyim. Yazıktır yavrum. İki saat buradan çıkmaya uğraşır. Sonra babaannem gelir. Hayır. Bu sefer direndi biraz yazık yavrucuğum. Şu an öyle ağlıyor. Bu hep oluyor. O yüzden şu an bende hiçbir hüzün yok. Sonra kalpsiz demeyin. Ağlıyor görüyorsunuz, yazıktır şimdi bak.
Ne ağlıyorum ben?
Bak bak bak. Vuracak şimdi, yapma, bırak.
Sen bunu kim ya? Sen bunu kim ya?
Bak. Şimdi bir hareket ya.
Şunu düzelteyim de bari kamera. Hep bırak yoksa düşürürüm. Düşüreyim mi? Bırak yoksa düşürürüm. Bırak yoksa düşürürüm. Bırak yoksa düşürürüm. Bırak yoksa düşürürüm. Ne oldu?
Sana bırak dedim.
Ama şu fakiri. Görüyorsunuz. Bakın abonelikten çıkarsanız bu çocuk gibi olursunuz. Neyse. Videonun da sonuna geleyim, geliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ha.
Ya oğlum ya yeter lan.
Bak bak. İşte. Genç yapalım. Evet. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.